Merhabalar sevgili kova ve yükselen kovalar. Evet, Haziran ayına bir yay burcunda dolunayla giriyoruz sevgili kovalar. Ve bu dolunayda sizin haritanızın 11. evinde gerçekleşecek. Dolayısıyla hayattaki en büyük hedeflerinizi gerçekleştirebilme, hayallerinizi gerçekleştirebilme, çocuklarınızın geleceğini hazırlama yönünde büyük fırsatlar elde edebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Özellikle istediğiniz işi kurup istediğiniz gibi bir kazanç elde etme yönünde önünüze çok güzel fırsatlar gelecek. Bu fırsatlar eğer gençlere yönelik işlerden olursa veya eğlence yahut sanat gibi alanlarla ilgili olursa, işte bu süreçte eşinizin, ebeveynlerinizin, herkesin desteğini alarak çok güzel bir iş kurabilirsiniz. Devam eden bir ilişkiniz varsa artık bir evlilik yapmaya karar verebilir ya da ilişkiniz yoksa bu süreçte aşık olup yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Sevgili kovalar, dördüncü eviniz olan Boğa burcunda büyük bir stelyum var. Yani bir gezegen yığılması var. Dolayısıyla burada dördüncü evinizde aile hayatınızın çok hareketli olacağı bir döneme giriyorsunuz. Örneğin miras yoluyla veya kendi birikimlerinizi kullanarak bir mülk edinebilirsiniz. Eşinizle veya ortağınızla beraber bir yatırım yapabilirsiniz. Bu süreçte nerede yaşamak istediğinize karar verip ona göre bir ev veya toprak alabilecek bir şans yakalayabilirsiniz. Dolunay sırasında özellikle de Jüpiter'in Venüs-Mars kavuşumuyla ve Plüton'la yaptığı olumsuz açılar biraz dikkatli de olmanız gereken bazı durumlar olduğunu söylüyor aslında. Şimdi bu süreçte sizin isteklerinizle ailenizdeki ebeveynlerinizin istekleri çakışabilir. Siz de bu sorunları çözme ve fırsatları değerlendirip hayatınızı yoluna koyma adına aceleci davranabilirsiniz. İşte bu da hayatınızı kökünden sarsacak ve her şeyi değiştirecek ciddi hatalara yapmanıza neden olabilir. O yüzden sakın bu süreçte kimseyle atışmadan, çakışmadan aceleci kararlar almayın sevgili kovalar. Aile ilişkilerinizdeki sorunlar eşinizle ilişkinize de yansıyabilir ve kopmalara neden olabilir. Aynı şekilde iş ilişkileriniz de bundan zarar görebilir.
Bu yüzden kimseyle çatışmaya, çekişmeye girmeden süreci götürmeniz gerekiyor. Haziran ayının bir kere en şanslı burcu sizsiniz sevgili kova ve yükselen kovalar. İlk 15 günde sosyalleşebilirsiniz. Topluluk, derneklerde ön plana çıkabilirsiniz. Sosyal hayatınızdan dolayı harcamalarınız artabilir. Aşk, evlilik, ortaklıklar, şans sizinle olacak. Şu ara çalışıp da hayatımda hiçbir şey yolunda gitmiyor, kendimi hiç iyi hissetmiyorum, psikolojik olarak içimde bir şeyler kıpır kıpır ama hayatımda bir şeyler yolunda değil diye düşünen bir kovaysanız muhtemelen sizi mutlu etmeyen bir iş yapıyorsunuz. Eğer çalışıyor gibi hissetmediğiniz, kendinizi psikolojik anlamda mutlu, huzurlu, doyumlu hissetmediğiniz bir işte çalışıyorsanız o işin sizi hasta ettiğini söyleyebilirim. Plüto Oğlak Burcu'na geri dönüyor. 2024 Ocak ayına kadar sağlık, gizli düşmanlıklar, manipülasyon, davalar, mahkeme süreçleri gündeminize gelebilir. Sağlığınıza lütfen çok dikkat edin sevgili kova burçları. Sağlık çok önemli olacak. Haziran ayının ikinci yarısındaysa aşk, tatil, hobilerinizle ilgili konular gündeminize gelebilir. Harcamalarınız artabilir. Borsada dikkatli olmanız gerekiyor eğer borsayla ilgileniyorsanız. Partner veya ortakla tartışmalar gerçekleşebilir ve ev, aile, gayrimenkul konularındaysa kalıcı, uzun süreli gelir elde edebileceğiniz yatırımlar yapabilecek bir şans da yakalayabilirsiniz sevgili kovalar. Evet, umarım bu süreci çok iyi değerlendirirsiniz sevgili kova burçları. Çünkü gerçekten sizler için çok şanslı bir süreç Haziran ayı. Evet, güzel bir Haziran diliyorum sevgili kova ve yükselen kovalar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.